Eşyalarıyla. Bir de bir kimliğini alayım senin sana zahmet.
Tutanak hazırlayayım.
Tamam. Başka? Diğer ceplerinde falan var mı? Hepsini çıkıyor.
Evet, ne varsa çıkar. Dilencilik yasak.
Tamam.
Kesinlikle halkın duygularını sömürüp de dilencilik yapmayalım.
Tamam.
Kesinlikle. Anladınız değil mi? Devletimizin her türlü e, sıkıntıda olana yardımı var. İlgili kurumlara gittiğinizde bu konuda eğer ihtiyaç sahibiyseniz destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar zaten.
Tamam.
Kesinlikle ve kesinlikle dilencilik yapmıyorsunuz. Şu an e, ceza işlemi uygulayacağız. Onu bilgin olsun. Artı e, üzerindeki e, çıkan meblağ e, tutanak altına alınıp e, ilgili e, kurumlara gönderilecek.
iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış beş, altmış beş.
Biz
Bu eski paralar.
o eski para. Petrolde çalıştım. Fakat çalıştığım adam trafik kazasında vefat etti.
Hı hı.
Damatlar sattı. Sigortayı dolduramadım. Yarım kaldı sigorta. elli beş veya altmış beş lirası benim kendimin. Yani sabah oradan kart doldurma amaçlı aldım.
iki yüz yetmiş bir lira, yetmiş bir lira var. iki yüz yetmiş bir lira.
Her gün buraya geldim. Zaten otuz lira yol parası, otuzda gider vereceksin altmış lira. Günlük yüz lira masrafım, iki yüz lira masrafım.